Evet, bugün KolikTube kanalına hoş geldiniz. Bugün beraber Onur ve ben birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz, bunun dibine varmak istiyoruz. Bunun için bongolarımızın içinde sorular hazırladık. Sırayla çekeceğiz ve soruları cevaplayacağız. Kaybeden diğerine bir porsiyon çiğ köfte ısmarlıyor. Abi o zaman ilk ben mi çekeyim? Çok sıradan bir soru geldi ilk başta.
Bölüm ismini fark ettim.
En sevdiğin film? Aviator falandır herhalde.
<laughs> Yok artık.
<laughs>
Öyle bir film var mı?
Ben sorduklarımızı küçüğe atalım.
Favori yok. Yok.
Uf. <laughs>
<laughs>
3, 2, 1. Yüzüklerin Efendisi. <laughs> Çok klasik gittim abi ben.
Oha.
Abi benim en sevdiğim film Fight Club. Seninkisi ne? Yüzüklerin Efendisi.
Yo.
Ne?
<laughs> Ne alaka? Bu aralar Deadpool.
Evet. Bu aralar mı?
Bu aralar Deadpool.
Abi dünden bu yana. Daha temel daha bu dün izledim Deadpool'u. Allah'ım ya.
Bayağı aslında Deadpool.
İyi, okey. Okey. 0'a 0'ız.
Da Yüzüklerin Efendisi yani bir iki sefer izledim. Hepsini bile izlemedim.
Ben de izlemedim abi. Beraber bir gün izleyelim. <laughs> Bugün şey yapmış olduk.
Tamam. <laughs> Tamam. Dur. 5 yaşındaki sen şimdiki vücudunun içinde olsan ne yapardın?
İlk olarak ne yapardın? Sen sensin. 5 yaşındaki sen senin vücuduna giriyor ve senin imkanlarına sahip yani. O öyle ne yapacaksın? <laughs> Seninkisi basit galiba. Ben <laughs> yazdığım cevabım var. 3, 2, 1. Ben uçuş yazdım. Sen ne yazdın?
Okulda herkesi döverdi.
<laughs> Ben küçükken arabaları çok seviyordum. O yüzden araba alıp modifiye etme şeyine girerdim.
Şöyle bir şey hatırlamıyorum.
Hiç şu an öyle bir şeyim yok ama küçükken çok vardı abi.
Çünkü bende de araba merakı vardı küçükken ama şimdi bıktım yani.
Arabaları çok severdim. Senin abi, senin uçuş %100 doğru ama şu an.
Ben direkt uçuşa giderim yani.
<laughs> Bu tuzak soruydu ya.
Çocukluğumdan beri.
Bu birazcık hileliydi ama sıra bende.
Yani biraz öyle oldu evet.
Oo, en çok kızdığın şey. Şey cevaplar vermeyeceksin ama değil mi?
Ne?
Yalandan hiç hoşlanmam. Ben uykusuzluk yazdım abi sana.
Kurallara uymak.
<laughs>
<laughs> Hiç sevmediğim bir şey.
Olabilir ama sabahleyin benimle konuşulmasını da hiç sevmem.
En çok kızdığım şey birinin lafını kesmek, bölmek. Ölmeden önceki son sözleri.
Aynen. Karşındakinin son sözlerinde ne olurdu? <laughs> Aa! Abi ben remove before flight yazdım. <laughs> Za doğru olabilir.
Gelmiş geçmiş en önemli olan mı adam mı bu?
Adam.
Adam gelmiş geçmiş ama ya benim ya bu yine kolay.
Kadın da olabilir şu anda.
Benim için kolay.
Çıldırtmayın. Doğru. Parmağından şeyin yakından gördüm.
Ha, görmedim.
Newton yazmadın mı?
Yazdım.
Evet doğru. <laughs> Ben Newton derdim herhalde.
Harbi mi?
Çünkü evet şu anki bütün bilimimiz bu adamın teorileri üzerine kurulu diye.
Yani bana göre Newton ya tamam hani gravity
Çünkü Wright Brothers bile Newton'un şeylerine göre.
yani evet.
Evet, bu çok matrak bir soru. Bütün hayvanlar kedi büyüklüğünde olsaydı hangi hayvanı evcil hayvan olarak alırdın?
Aslında çok kolay ya.
Çok mu kolay? Neydi? Ben hamsi <laughs> yazdım abi.
Tamam biraz anlatayım. <laughs> <laughs> Rizeliyim bu arada.
Daha büyük ya. Rizeli arka.
<laughs> Ben
<laughs> O yüzden daha büyük ya, daha büyük bir sevinç olur.
daha büyük <laughs> biri hamsi yaptığı zaman seviniyorum değil mi?
<laughs>
Ne olurdu biliyor musun?
Böyle kocaman yumuşacık bir hayvan. Ayı. Ayı alırdın abi. Küçük abi sarılırsın falan.
<laughs> Uzaylıların kaç kolu vardır?
Çok net bir cevap abi senin vereceğin. Abi ben 69 yazdım.
<laughs> Kişi ne demek istiyorsun sen ya?
<laughs>
O kadar. <laughs> Ben sıfır yazdım.
Sıfır mı yazdın?
<laughs> Kolsuz kesin.
53.
Hayır. Bence sen şimdi şey derdin hani ne malum bize benzedikleri ya da kolları oldu. Belki başka bir varlık.
Abi evet, ben öyle düşünürdüm.
Belki mikrop.
Aynen.
Belki şey yani.
Sen cidden kaç tane düşünürdün?
69. Ya aslında benim yani paylaştığımız bir düşünce aslında bu sıfır.
Sıfır mıydı senin de?
Ya şöyle söyleyeyim.
Yakınım ama yakın, uzak değil.
0 ile 2 arası yani bir şey.
Sihir gerçek olsa ilk öğreneceğin büyü ve günah olmasa. Abi ben Leviosa yazdım. Wingardium Leviosa.
<laughs> Diyorsan ya ben Harry Potter izlemedim bu arada. Şimdi taşlayacaklar beni.
Uçurtuyor. Görünmezlik. Abi görünmezlik sevilir.
Hangi nota olurdun? <laughs> Nota olsam.
<laughs> O güzel soruymuş.
<laughs> Bonus. Piyangodan büyük ikramiye çıksa ne yapardın?
Abi ben stüdyo yaptırmak yazdım. Çünkü bunu birkaç kez söylemiştin. <laughs> Benim uçak yazmak istemedim artık. O yüzden stüdyo yazdım ben.
Ya stüdyo yapardım, yaptırırdım kesinlikle. Ben ev, araba, müzik, geleceğe yatırım yazdım. Yani demek istediğim ya çarçur etmezsin yani.
Şey o. Eğer siz de şarkınızın çıkmasını istiyorsanız Kolik Records'tan bize ulaşabilirsiniz.
O reklamı nasıl?
info@kolikband.com. Sıra bende mi?
Sıra sende.
Hangi süper kahraman olurdun? Abi ben yine senin uçuş merakından Superman yazdım. <laughs> Spiderman mı yazdım?
Evet.
Abi ben küçükken Spiderman'i çok seviyordum.
İşte o aklımda kaldı. Ama o olmak ister misin hala?
Abi şimdi işte daha böyle bilim adamı gibi olan Iron Man falan olurdu yani.
Ya da Hulk. O da bilim adamı.
Ya Hulk biraz tıraş bilim adamı ya.
Yanı sıra yeşili.
O rastgele buluyor ya, o böyle üstüne oturuyor falan. O iyi olmuyor yani. Iron Man çalışarak böyle Anadolu çocuğu gibi.
Iron Man aslında Iron Man böyle bayağı şey. Evet. Ya, ben ya Iron Man ya Deadpool olmak isterdim yani. Moruk bunlar bitmiyor sanki. Ya rastgele tutuklansan neyden olurdu? Ya izinsiz.
İzinsiz <laughs> çok iyi bir başlangıç. Doğru olma ihtimali yüksek. Abi ben uçak <laughs> kaçırmak yazdım. Yok.
<laughs>
<laughs> Markette cebinde bir şey unutmak. Böylelikle.
Sen cebine bir şey atıyor musun ya markette alışveriş yaparken?
Hayır abi. Unutmak yani.
İşte o yüzden atmıyorum. Tamam işte ama hani cebine atıyor musun?
Öyle.
Hani şu kasada çıkarırım falan gibisinden.
Ha, birkaç defa unuttum ben öyle. Sonra geri gittim ödedim.
İşte ben o unutmamak için hiç yapmıyorum.
Ama unuttum mu hiç?
<laughs> Yo, işte o yüzden yapmıyorum.
Ha, o zaman benimkisi hiç olmaz.
Unutmamak için. Havalimanında söylenmeyecek sözler bomba.
Abi ben neyden tutuklanırdım? Böyle saçma izinsiz yazmıştın. O neydi?
İzinsiz bir yerlere girip çıkmak.
Abi ben ondan tutuklanırdım. Onu niye sildin ya? Mesela havaalanında izinsiz bir yere girmekten tutuklanabilirdim. Ama bomba demekten tutuklanmam. Abi en sevdiğin söz veya alıntı. Daha doğrusu benim.
Abi çok var ya.
The sky is the limit yazdım.
Aa, o yanlış.
<laughs> Abi o da güzelmiş.
<laughs> Ignorance is bliss. <laughs> Cem Yılmaz'dan aldım. Sky is the limit tamamen yanlış. Çünkü yani havacılar hep şey diyor. Sky is not the limit, sky is our home diyor.
Ha.
Hangi dili konuşmak isterdin?
Abi ben Türkçe yazdım.
O kadar mı kötü lan?
<laughs>
<laughs> O kadar mı kötü?
Yani öğrenmeye çalışıyorsun belli ama keşke konuşabilsen.
Nasıl öğrenmeye çalış?
<laughs> Şaka yapıyorum da yani.
Bence Korece doğru mu lan?
Abi değil ya.
Kore.
Ama bunu düşünmen gayet normal.
Ya da Japonca.
Meraktan Japonca doğru abi. Böyle hiç böyle yarın uyansam herhangi bir dil bedavadan aç.
Neden Japonca ama hani Çince değil veya Korece mi abi? Korece mi diyorum?
Abi Japonları daha çok seviyorum yani. Abi tam en sevdiğin notayı.
Bonus. Bonus ne? En sevdiğin nota.
Benimkisi gayet net yani. Abi mi B yazdım ben de. E yani.
Benimkisi de E.
Hayır seninkisini yazdım zaten. Benimkisi A.
Tamam benimkisi de E yani. Mi.
Doğru mu?
Evet doğru.
Oha nasıl bildik?
Ama <laughs> o zaman
En gereksiz soruyu bildik. <laughs>
bunu bilmeseydik çok kötü olacaktı.
Bunu çok iyi bildik.
Beraber müzik yapıyoruz ya. En sevdiğin nota ne?
Abi niye E? Boş ver çünkü.
E, ya
<laughs> Ben oradan gitardan gittim yani. Şey dedim.
ya akoru çok seviyorum.
Aynen.
Çok kuvvetli.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoda birbirimizi daha iyi tanıdık. Siz de bizi daha iyi tanıdınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. <laughs>